Ben kimsesizleri topluyorum. Sen kendini feda edecek baba yiğitleri topluyorsun.
Benim ne alakam var Doğan Baba?
Ne alakan var? Hakikaten ne alakan var? Benim bildiğim onların da bazı kuralları vardı. Onlar da bizim gibi evlenmez, barklanmazlardı. E o başı olunca kurallar mı değişiyor kardeş?
İşte bu yüzden benim onlarla bir alakam yok.
Kamuflaj diyorsun. Hı?
Ben bir şey demiyorum.
O zaman ben sana bir şey diyeyim. Yürüdüğün yol öleceğin yoldur. Yolun sana mübarek olsun.